BÜYÜK PLAN kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. MSB kaynakları, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türk kıta sahanlığına yakın bir noktada bulunan 5. parselde, sondaj çalışması için kıta sahanlığımıza karşı yapılacak ihlal sahada derhal engellenecektir dedi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türk kıta sahanlığına yakın bir noktada bulunan 5. parselde sondaj çalışması için Navtex yayımlaması ile ilgili sorular üzerine şunları söyledi. GKR tarafından yayımlanan seyir ikazı. Deniz yetki alanımızın dışında ve 11,5 mil yani yaklaşık 22 kilometre güneyinde bulunmaktadır. Bu kapsamda, bahse konu geminin 19 Ocak 2025 tarihinde başlayan faaliyetlerini yakından takip etmekteyiz. Ülkemizin ve KKTC'nin hak ve menfaatleri kararlılıkla savunulmaya devam edilecek, kıta sahanlığımıza karşı yapılacak ihlal sahada derhal engellenecektir. Devletimiz herkesten fazla bilir. Konuyu tüm boyutlarıyla değerlendirerek atılması gereken adımları belirler. Zamanı gelince o adımları atar.